Yaran nasıl Leo?
İyileşti hünkârım. Hatırlayınca sızlıyor.
Hatırlama sen de. Unut Leo. Canını sızlatan şeyden ancak unutarak kurtulabilirsin.
Hünkârım, izin verirseniz resim bitince gitmek istiyorum. Kırım'ı özledim. Ailem, evim.
Vakti gelince gönderirim gidersin. Aileni de görürsün. Lakin şimdi değil. Sana bir vazife vermek niyetindeyim. Saraya, nakkaşhaneye aldıracağım seni. Maaşın da olacak, evin de olur. İstersen aileni de getirtirsin. Seni burada baş gözde ederiz.
Ama hünkârım.
Mevzu kapanmıştır Leo. Haydi başlayalım.
Nigar Hatun, ne yapıyorsun sen burada? Yürü hadi. Hadi.
Hürrem Hatun bekle dedi.
Hay maşallah, lafından da çıkmaz oldun.
Sümbül Ağa!
Hünkârım.
İbrahim Paşa nerede?
İbrahim Paşam sarayına gittiler efendim.
Âlâ. Âlâ. Hatice'mi yalnız bırakmasın bu aralar. Leo Efendi, sıkıldım ben. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de saraya gidip Hatice'mi görmek istiyorum. Arzu edersen gelebilirsin.
Hünkârım affedin beni. Şehzadelerimi ihmal ettim bugün. Onlara meşgul olayım. Akşam birlikte yemek yeriz. Terasta hazırlatırım.
Pekala, ben gidiyorum. Akşama gelirim.
Altınları verdin değil mi?
Verdim elbet. Ama tuhaftı. Sevineceği yerde yüzü asıldı sanki.
Sana öyle gelmiştir.
Allah bu Leo Efendi'nin hali hal değil.
Ne demek o?
Malum. Bütün haremin gözü onda. Onun da gözü sende bence.
Ne? Nereden çıktı bu? Yoksa sana bir şey mi söyledi?
Yok demedi. Ama resmini çizmiş, yanında taşıyor.
Elbet çizecek. Adamın işi bu. Bu yüzden bahşiş alıyor. İyi resim, iyi bahşiş hünkârdan.
Niye bu kadar kızdın anlayamadım.
Bana öyle şeyler söyleme. Ben hünkârımın sultanıyım. Kimin haddine düşmüş bana göz koymak?
Öyle ya. Kimin haddine? Maazallah kellesi gider. Öyle değil mi sultanım?
Ya.